Eski başbakanı.
Merhabalar efendim, Sanat iki bin on bire hoş geldiniz. Bugün on Kasım Büyük Önder Atatürk'ü aramızdan ayrılışının yetmiş üçüncü yılında saygıyla ve özlemle anıyoruz ve biz de programımıza bir yaz sergisine dahil olduğu haber turuyla başlıyoruz efendim.
Atatürk'ün ölüm yıl dönümü çerçevesinde hazırlanan Yas Günü sergisi Caddebostan Kültür Merkezi Sanat Galerisi'nde. Yapı Kredi Tarihi Arşivi Selahattin Giz koleksiyonundan derlenen sergide Atatürk'ün Dolmabahçe Sarayı'nda ölümünden başlayarak naaşının İstanbul'da dolaştırılması, gemiye yüklenmesi ve trenle Ankara'ya götürülmesine kadarki süreç fotoğraflarla anlatılıyor. Çoğu daha önce hiç yayınlanmamış yüze yakın siyah beyaz fotoğraftan oluşan on Kasım Yas Günü sergisi yirmi Kasım tarihine kadar görülebilir. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın üç yıl önce başlattığı Müze Kart uygulamasına ilgi artarak devam ediyor. Bir yıl boyunca tüm müze ve tarihi yerlere sınırsız ziyaret imkanı sunan Müze Kart'a sadece bu yılın dokuz ayında altı yüz seksen bir bin sekiz yüz kişi başvurdu. Tatil, hafta sonu ya da vaktiniz olan herhangi bir günde özgürce müze gezmek için ihtiyacınız olan tek şey fotoğraflı bir kimlik belgesi ve yirmi lirayla satış noktalarına gitmeniz. Ardından bir yıl boyunca tüm müzelerin kapısı size ardına kadar açık. Bu yıl ilki düzenlenen Anadolu Film Festivali Ankara'nın ev sahipliğinde yarın başlıyor. Festival heykelciği olarak Ankara'nın da simgesi olan Altın Keçi'nin belirlendiği etkinlikte kısa metraj film yarışması, uzun ve kısa metraj senaryo yarışması, film gösterimleri, sinemacılarla söyleşiler, atölyeler, film afişleri sergisi ve senaryo sergisi yer alıyor. Bağımsız sinemayı desteklemek ve kısa filmin başlı başına bir anlatım tekniği olarak kullanılmasını yaygınlaştırmak amacıyla yola çıkan festival yirmi Kasım'da sona eriyor.
Onlar için günlük hevesler.
Yönetmenliğini Haldun Dormen'in yaptığı Lüküs Hayat, İstanbul Şehir Tiyatroları Sadabat sahnesinde. Küçük hırsızlıklarla geçinen Rıza ile Fıstık bir zengin evine girer ve kendilerini kıyafet balosunda bulur. Kısa süre içinde balonun en gözde kişileri haline gelen ikiliyle ev sahipleri arasında komik olaylar gelişir. Batılılaşmayı bir özenti olarak yaşayan insanların hicvedildiği oyunda Zihni Göktay, Funda Postacı, Savaş Barutçu ve Derya Kurtuluş'un da aralarında bulunduğu geniş bir oyuncu kadrosu yer alıyor.